Mikrofona davet ediyorum.
Sayın Başkanım, şöyle alalım.
Çok değerli dostlar, sanatseverler. Bugün gerçekten çok güzel bir 1,5 saat geçirdik. Hiç anlamadık nasıl geçtiğini. Damağımızda müthiş bir tat kaldı. Ben onun için şairimiz, üçüncü kitabını burada bizlere sunan değerli şairimiz Ahmet Batu'ya, Ahmet abimize çok teşekkür ediyorum. Bandırmalılar olarak gerçekten son dönemde kültürde, sanatta önemli atılımlar yapıyoruz. Ama onları Ahmet Batu gibi şairlerimiz, bestekarlarımız, sanatçılarımız vasıtasıyla yapıyoruz. İyi ki varsın Ahmet abi, iyi ki Bandırma'dasın, iyi ki bizimlesin, iyi ki arkadaşımızsın, iyi ki bu kitapları yazdın diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Evet, bugün biz bir imza gününe ve söyleşiye gelmiştik ama bir sanat şöleniyle karşılaştık. Bu şölene katkı yapan herkese, tabii ki başta şairimiz olmak üzere Gözde kızımıza, ama ben Zeynep'i de çok beğendim bugün. <laughs> Gerçekten çok iyi hazırlanmış ve her geçen gün üzerine biraz daha koyarak ilerliyor. Onun için başta Kültür Müdürümüz Funda Hanım'ı, çalışma arkadaşları ve Zeynep'i de yürekten kutluyorum huzurlarınızda.
Zeynep Hanım şiir yolcuların arasında buradan böyle.
Evet, tabii bakıyorum şiir yolcuları giderek güçleniyor, büyüyor. Şiir yolcularının kaptanı da, ben kaptanı artık Seyfettin abimiz ama şiir yolcularının direklerinden bir tanesi Ahmet abi. Ahmet abi gerçekten akıcı konuşmasıyla. Tabii herkes şiiri de güzel okuyamaz. Belki güzel şiir yazar ama en güzel şiir okuyanlardan bir tanesi Bandırma'da. O bizim bugün yaşadığımız hayatın hengamesi içinde, zorlukları içinde üzerimizden gerginliklerimizi attık. Kalbimiz ferahladı. Ruhumuz aydınlandı. Onun o güzel sunumu ve okuyuşlarıyla kalplerimize işledi. Tabii son anne şiiri de hepimizi gözlerini yaşarttı. Onun için ne kadar büyük değerlerimiz olduğunu görüyoruz Bandırma'da. Bu konuda çok zenginiz.
Yeter ki onların elinden tutulsun. Biz Bandırma Belediyesi olarak Sayın Başkanımız Sedat Pekel'in başlatmış olduğu kültüre, sanata desteği devam ettiriyoruz. Bundan sonra devam ettireceğiz. Onların sadece elinden tutuyoruz, zeminler sunuyoruz ve kitlelere ulaşmasını sağlıyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Çıtayı çok yükselttiniz, layık olmaya çalışacağız. Sağ olun, var olun.
Şöyle mi alayım abi? Tabii. Evet. Sayın milletvekillerimizi davet edelim. Buyurun. Ben milletvekillerim diyorum. Size başkanımı, Sedat Başkanımı davet ediyorum. İlçe başkanımızı davet ediyorum. Seyfettin abi davet ediyorum. Bir de bayan olsun aramızda Zeynep gel.
Evet, yeni şiir yolcumuz. Çok güzel, çok. Ama çok çalıştım.
Sayın Başkanım, gazetenin birinci sayfasına çıkacak mı?
Bak birinci sayfada çıkmazsa bozuşuruz Mustafa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten ben de relax oldum.
Son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hocamın kitapları da aramızda buradalar.
Evet. Bunu ortaya çekelim masayı.
Ortaya çekin.
Teşekkür ederim.
Böyle sıraya geçebilirsiniz arkadaşlar.
Ben programdan önce hocama sordum. Dedim ki hocam bunun bir değeri bir bedeli var mı? Ben dedi değer biçemem. Mümkün değil. Ama ben diyorum ki nacizane katkı sağlamak isteyenler olursa katkılarını bekliyoruz.